anne. Heh. Gidince vardım diye aramayı unutma tamam mı? Tamam ararım yavrum. Ha, bana bak kendine iyi bak ha. En mühimi gelinime iyi bak. Eğer onu üzdüğünü duyarsam. Vallahi oralardan kalkar gelip Kulaklarını çekerim ona göre. Merak etme üzmem anneciğim. Bana bak gelin. Bana bak. Bu eşek sıpası seni üzecek olursa hemen beni arayacaksın. Tamam mı? Anne. Heh, tamam efendim. <laughs> Hadi bakalım. Hadi Allah'a ısmarladık. Ben de. Hoşçakalın. <laughs> İyi yolculuklar. Teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi anneciğim ben ha. seni otobüse bindireyim. Hadi canım. Bu evlilik oyunu hiç bitmeyecekmiş gibi geldi. Demek iki saatliğine evli kadın olmak size bayağı zor geldi abiden. E doğrusunu isterseniz zahmetli geldi yani. Bu yaştan sonra öyle banyolara falan saklanmak zorunda kalmak panzer panzer. Kardeşiniz geldiği için saklanmak zorunda kaldığınızı unutmayın. Ben de size hatırlatırım anneniz gelmemiş olsaydı böyle bir şeye gerek kalmayacak. Aa, annemdir tabii ki gelecek. Ayrıca ben anneme evliliğimizin formalite icabı olduğunu açıklamaya çalıştım ama siz engel oldunuz. Yani şimdi suçlu ben mi oluyorum? Öyle bir sonuç ortaya çıkıyor Afet. Teessüf ederim hem. Esas ben teessüf ederim Afet. Yani gerçekten bu kadar anlayışsız olabileceğinize ihtimal vermiyorum. Aa, şimdi anlayışsız ben mi oldum yani? E, yani çok açık bir şekilde belli oluyor ki bizim zaten evli olmamıza imkan yokmuş. Evet. <laughs> Haklısınız. Anlaştığımız bir konu bulduk işte. İyi ki gerçekten evli değiliz. E bitsin o zaman. Hoşanalım. Tahminimde durdurulduğuna göre bizim evli olmamıza sebep kalmadı ki. Haklısınız efendim. Gerçekten bitsin daha iyi. Bence de bitsin daha iyi. Tahmin sınırlarını zorlamanın hiç alemi yok. Bence de yok. Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Günaydın Afet Hanım. Ha Hayır, siz biraz gergin gördüm de hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok diyorsunuz tamam. Boşanıyorum. Aa! Emin Beyle mi? Başka kimle? Ben çok şaşırdım da o yüzden Affet Hanım bu neden peki? normal bir şey bu işlerin tuzu biberi. Niye boşanmak? Anne de yüzünden. Niye <laughs> öyle <gülüyor> diye gülüyorsun? Özür dilerim Afet Hanım. Yani <laughs> ilk kez bir formalite evlilikte kaynana yüzünden boşanmaya şahit oluyorum yani. sonra konuşalım ama tamam mı? Tamam. Hadi. Tamam. K Hadi iyi dersler. Siz önden buyurun lütfen. Siz, buyurun. Estağfurullah hiç öyle şey olur mu? Siz buyurun lütfen. Benim ne özelliğim var? Buyurun rica ederim. Rica ederim. Siz buyurun. Afet <laughs> Hanım. Buyurun efendim. Ben bu boşanma konusunda bir şey soracaktım. Buyurun efendim. Mahkemeye siz mi başvurursunuz yoksa ben mi başvurayım? Ben bu sabah başvurdum, dilekçeyi verdim. Yani benim bu dilekçeyi vermeme gerek kalmadı artık. Evet. Ben onun için şey etmiştim. ...vermişim dilekçeyi. Vermesem ağırdan aldığımı zannedecek. Afet Hanım ne oldu? Ne diyor Boşanma Boşanmayla ilgili. Afet Hanım... ...biliyorum benim üzerime vazife değil. Ama... ...böyle alelacele boşanmasanız... ...daha iyi olmaz mıydı? Alelacele değil bağırcım. Formalite evliliğiydi. Bitmesi gerekiyordu. Sonsuza kadar devam etmez ki bu. Emin, yani yeteri kadar kepaze olduk zaten. Anlıyorum ama yine de acele etmeseydiniz. Ha, belki... Belki diye başlayan cümlene devam etmemeni senden rica ediyorum. Özür dilerim ben... ...sizi bu kadar durgun görünce ...bu durgunluğumun sebebi boşanma değil. Yani... ...tabii şimdi... ...formalite de olsa durup dururken gidip o mahkemelerde boşanma falan... ...şey yapıyor. Ama bu yaştan sonra devlete oyun oynarsan... ...devlet de sana oynayacaktır tabii oyunu. Hani nasıl balıklama atladı boşanalım deyince. Meğer dünden beri bekliyormuş. O zamandan beri bekliyormuş belli ki elinde dilekçeyle geziyor. Sanki ben senin karın kalmaya çok meraklıyım.